Eyvah karım. Karıcığım. Aa, bu benim karım değil.
Götürün. Bana bak. Sana son defa soruyorum. Yarışları kimden alıyordun? Kim veriyordu?
Kendi kendime.
Kendi kendine ha? Ulan yarışları ayarlayan benim. Ben bilmediğim halde sen nereden bileceksin?
Benim özelliğim bu.
Senin özelliğin bu ha? Ben şimdi gösteririm sana özelliği. Konuşturun!
Oh!
İnanmadık herife.
İnanmayan sensin.
Ah ulan ah! Adamı dinlesek şimdi milyoner olmuştuk.
Senin kafana sıçayım kafana!
Haklısın.
Oh. Ya iki tane daha vursaydım ben.
Ne biçim adamsın be! Allah cezanı versin. Adam dayak yemekten hoşlanıyor. Sopa yedikçe gülüyor.
Ya, öyle mi?
Evet.
Öyleyse bir de güzellikle deneyelim bakalım. Gel benimle.
Ah, gitti Niyazi'm gitti. Ben bir gün kaçacağını biliyordum zaten. Çok zalim davrandın ona.
Dövünme kız! Merak etme. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanı. He, geberesi! Bir gelse ben ona gösteririm.
Ha şöyle, adam gibi sorun, cevap vereyim. Nedir senin benden istediğin? Yarışlar mı?
Evet, yarışlar.
Söylesene. Madem senin istediğin yarışlar, verdim gitti.
Güzel. Öyleyse hemen çalışmaya başla bakalım. Tahminlerini yaz.
Hemen mi?
Hemen dedik ya. Hadi artık bitir şunu. Neredeyse yarışlar başlayacak. Hay Allah.
Al, altı yarışta tamam.
Şişman, hepsi tutacak.
Alo, veriyorum yaz. Birinci ayak iki, ikinci ayak beş, üçüncü ayak sekiz, dördüncü ayak dört, beşinci ayak altı, son ayak bir. Tamam mı? Evet, seni dinliyorum. Altısı da tutmadı. Bir teki bile gelmedi. Hiçbiri gelmedi, hiçbiri! Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Bana bak, adam gibi yarınki yarışları düşün. Eğer bilemezsen, Veli Efendi de seni koştururum.
Altılı koşuda mı?
Hı? Ulan dua et, sana ihtiyacım var. Hadi, hadi durma, çalışmaya başla, durma!
İlham gelmiyor. Bir eksiğim var. Aa, buldum. Minibüs. Evet. Bana minibüs lazım. Ben tahminlerimi hep minibüste yapardım. Bana minibüs getirin.
Minibüs mü?
Evet, minibüs lazım. Eğer minibüs getirmezseniz bir şey yapamam.
Başlarım şimdi senin minibüsünden! Ah! Bana bakın. Şuna minibüs taklidi yapın. Hadi, iskemleleri ortaya koyun.
Yan otur, az benzin yakarsın. <laughs> Sen de muavin ol.
Arkadaşlar, muavin bağırdığı zaman itişe kakışa minibüse bineceğiz. Yavaş girmek yok. Muavin, hadi bağır bakalım.
Hadi Topkapı, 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 Topkapı.
Hadi arkadaşlar dalın.
Hey, yavaş! Yavaş be! Gitme ya! Hey dur! Allah! Önüne baksana be! Çek şunu şimdi!
Ne işin var senin minibüsün dışında? Ezilirsin, gir içeri. Aa. <laughs> Şşt, buradan olmaz, kapıdan. Dolaş da gel bakayım. Şoför, arabayı çalıştır.
Nasıl yani?
Bilmiyor musun? Öğret bakayım. Hah, işte böyle.
Ey Allah. Şuna bir tokat patlatın.
Dur ben vurayım.
Bir daha terbiyesizlik yapma.
Ulan kel, motoru çalıştır. Gider gibi sallanın. Hay Allah! Müziği unuttuk. Şoför! Teybe kaset koy. Minibüs müziği olsun. Ben de diyordum niye ilham gelmiyor? Sesini biraz daha aç.
Ey Allah. Tamam mı?
Belki bulabilirsin, koş peşinde yarinin, belki bulabilirsin. Kabahat sendeyse özür dilemelisin, özür dilemelisin. Koş peşinde, giderse geri dönmez.
Vazgeçme, koş peşinden al getir, vururum fayda
Son yarışın atı şüpheli.
Tamam Kazım abi. Son yarış şüpheli oynanacak. Ben telefonla sonucu sana bildiririm. Peki abi. Oyuna para yatırılmayacak. Koftiden oynanacak.
Günün bin dört yüz metrelik çim pist yarışında Uğurtay Paydar ve Gökhan başa baş bir mücadele çıkartıyor sayın yarışseverler. Son altı yüz metrede Gökhan'ın hemen gerisinde Şüpheli'yi görüyor. Atlar toplu halde gidiyor ve yarışın favorisi Şüpheli yarışı arkadan takip ediyor. Uğurtay önde, Paydar ikinci, Gökhan üçüncü.
Ben Kazım, söyle.
Şüpheli sonuncu geldi abi.
Ne? Şüpheli sonuncu mu geldi?
Şüpheli sonuncu olamaz.
Ama olmuş. Sonuncu olmuş.
Demek bir eksik var. Tabii var.
Ne?
Tahmin yaparken dinlediğim kaset yok. Şiki Baba kaseti. Bu kaseti bulun.
Şiki Baba kaseti?
Hı.
Şiki Baba kasetini bulun.
Ee, şiki Şiki Baba var mı?
Yok efendim.
Yok ha?
Yok.
Affedersin kardeşim, Şiki Şiki Baba var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Şiki Şiki Baba var mı acaba?
Maalesef yok efendim.
Bir Şiki Şiki Baba rica etsem?
Yok.
Yok ha. İstediğiniz kaseti bulamadım.
Her tarafı iyice aradın mı?
Aradım.
Gene de bulamadın mı?
Bulamadım.
Şimdi ne olacak?
İçinizde bu şarkıyı bilen var mı? O zaman bu iş yatar.
Ben biliyorum.
Güzel. Sen kaset gibi söylersin. Ha, bir şey daha var. Benim bindiğim minibüste yaşlı bir kadın vardı. Sonra başucumda duran kokan bir adam vardı. Onlar da olmalı.
Ulan insanı deli etme, nereden bulacağız bunları? İçinizden biri koca karı olsun, biri de kokan adam. Hay Allah!
Sallanın bakayım.
Koca karı, dedikodu yap.
Ah dostlar, bende bir gelin var düşman başına.
Daha kırıt.
Ah dostlar, bende bir gelin var düşman başına. Bizim beye bile kafa tutuyor. Benim oğlanı avcunda oynatıyor.
Kel şarkıya başla.
Ya böyle bir gelin görülmüş müdür? Ne bulaşık yıkar, ne çamaşır yıkar. Bizim gelinin aklı fikri hep gezmekte. Bir de bizim mahallede Şaziment Hanım var ki Allah korusun ya.
Şiki şiki baba. Aynı aynı yaba. Elif merituri. Şuna bir tokat patlatın.
Ben vurayım.
Ha? Ha? Ha ne diyordum?
Kel şarkıya devam et.
Bu Şaziment Hanım. Devamlı borç yapıyor şekerim.
Şiki şiki baba.
Kasaba borç, manava borç, herkese borç.
Aynı aynı yaba.
Ama altında da son model bir araba.
Elif merituri.
Devamlı geliyor borçlarını toplar ödüyor.
Gel fakiri yaba.
Nereden geliyor bu yoğurdun bolluğu bir türlü bilmiyorum. Bir türlü de kendisine soramıyorum tabii.
Son yarış Nazlı olmalı.
Bu Şaziment Hanım'ın bir de dünya efendisi bir bey var. Mükremin Bey. Zavallıcığın ağzı var dili yok. Bu kadının elinden kim bilir neler çekiyor.
Kel!
Her zaman söylüyorum onu bulmuşsun buna mı diye.
Son yarış Nazlı.
Ama bir türlü anlatamıyorum ki.
Şiki şiki Nazlı.
Kadın kadın değil şekerim.
Aynı aynı Nazlı.
Var.
Nazlı sonuncu geldi abi. Diğerleri tuttu.
Tabi tutmaz. Neden tutmadı?
Hı?
Söyleyeyim. Önemli bir şey eksik de ondan. Göreceksiniz. Hepsi tutacak.
Neymiş o eksik?
Hakiki minibüs getirin.
Ne? Hakiki minibüs mü getireceğiz? Yahu sen aklını mı kaçırdın?
O zaman bu iş yatar. Şakadan minibüs olur mu? Ya hakikisi ya da bana eyvallah.
Dur, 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 dur. Minibüs muhakkak lazım. Kaseti de bulun.
Hadi bağır.
Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı hemen. Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Hemen gidiyor Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Acele edelim Topkapı. Hemen gidiyor, hemen gidiyor.
Dalın.
Hadi Topkapı.
Allah kahretsin be!
Sen geç şuradan.
Bir dakika, bir dakika, basma üstüme!
Bir dakika ya.
Oh.
Başla bakayım. Hı? Sen de kaseti koy.
Ah dostlar, ah! Şu minibüsler çıktı çıkalı yolculuğun bir türlü tadı tuzu kalmadı. Neydi o eski tramvaylar, otobüsler? Her zaman her gidişimde açardım, peynir ekmek yerdim. Nerede şimdi ayol üst üste üst üste üzüm salkımı gibi yolcular? Oramızı buramızı mıncıklıyorlar bir de. Anlaşıldı benim gelin devamlı neden minibüse biniyor. Orasını burasını mıncıklatmak için biniyor. O Şaziment karısı yok mu? O alıştırdı zaten onu. Vallahi billahi bıktım bu minibüslerden. Ay yakışıklı delikanlılar biniyor bazen ama yer bile vermiyorlar. Hep ayaklarda gidiyorum. Hayatım bu yaştan sonra da çekilmiyor ki. Anlatamıyorsun ama derdini bir türlü. Bıktım vallahi billahi bıktım. Ah dostlar, Allah kurtarsın. Hepsi tuttu Kazım abi.
Evet. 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 Güzel. Aferin Niyazi. Bütün tahminlerin tuttu. Hadi bakalım. Şimdi yarınki yarışlar için çalış.
Tamam.
Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen Topkapı, Topkapı hemen Topkapı, Topkapı hemen.
Dalın.
Dalın, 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 Topkapı, Topkapı.
Beni de ezdiniz ulan!
Şu minibüse sırayla binsek olmaz.
Çek elini be, çek!
Ah bacağım!
Rezil olduk be!
Dur bir dakika binelim ben. Of.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, helik melik duni, yerpa giri yaba.
Şiki baba, aynı aynı yaba, helik melik duni,
Ah ah! Şu bizim bey yok mu? Bir türlü yaranamadım gitti. Ayol diyorum gel beraber çıkalım alışverişe. Beni hep yalnız bırakıyor. Devamlı gitti yer kahve. Hep oyun hep oyun. Bıktım vallahi bıktım. Hepsi tuttu Kazım abi. Altılı tamam. Tam kırk beş milyon verdi. Keşke oynasaydın.
Evet. Evet, seni dinliyorum. Evet. Evet. kırk beş milyon mu? Vay be! Keşke oynasaydık. Altılı çok para verdi.
Üzülmeye gerek yok patron. Maden nasıl olsa elimizde.
Doğru söylüyorsun. Bu sefer yüklü oynayacağız. Hem de bütün servetimi ortaya koyarak. O zaman milyarder olacağız. Kazım'ın imparatorluğunu ilan edeceğiz. Haydi Niyazi, göster kendini.
Göstereceğim.
Sana beş milyon vereceğim. Hayatın kurtulur.
Sahiden bu salağa o parayı verecek misin? Ha, verecek misin?
Verir miyim? Yem atıyorum. Daha candan oynasın diye. Oynasın, sonra icabına bakarız.
Haydi Niyazi, başlayalım.
Ah dostlar, ah! Bu minibüslerde gidip gelmek canıma tak dedi. Bıktım vallahi. Gidip gelinmiyor ayol bu sıcaklarda, bir de bu başörtüsüyle birlikte. Bizim bey de müteassıp. Bir türlü bu başörtüsünü başından çıkarttırmıyor. E birader o zaman sen gidip gelsene. Alışverişleri sen yapsana. Nerede? Dinleyen kim? Her yere ben. Çarşıya ben, pazara ben, alışverişe ben. Vallahi bıktım. Hele bir de karşımızda Hatice Hanım var. Hatice Hanım'ın kocasını görmeyin. Kuzu gibi vallahi. Her tarafa alışverişe o gider. Çocuklara o bakar. Sabah kaldırır okula gönderir. Ben de nerede? Bir de bey kendi yetmiyormuş gibi arkadaşlarını getirir. Oturur evde konken partileri, poker partileri. Onlara çay demle, kahve yap, hizmet et. Vallahi bıktım. Yıllardır saçımı süpürge ediyorum evladım. Bir türlü yaranamadım. Geçen ne dese beğenirsin. Boyanın iyisi yaldız, kadının iyisi baldız demez mi? Ah kız kardeşime göz koydu ne? Vallahi billahi canıma tak dedi. Evladım sen niye hiç konuşmuyorsun yavrum? Evladım, hadi çocuğum sen de konuş.
Kazımcığım.
Hep ben konuşuyorum ama biraz da sen konuş.
Kazımcığım, bütün yarışlar tamam, al.
Yarışlar neredeyse başlayacak. Ben oynamaya gidiyorum.
Arkadaşlar bu fırsat elimize bir daha geçmez, anladın mı? Ben Niyazi'nin yazdığı atları gördüm, oynamaya gidiyorum. İsteyen gelsin.